Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle çok güzel bir tarif yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok güzel bir revani tarifi yapacağız. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi çok fazla bir malzemesi yok. İrmik kullanmıyoruz. Şimdi malzemeleri saymaya geçebilirim. Şerbet malzememiz. Burada dört su bardağı şeker var. Su bardağı ölçüm bu. Hepimizin evinde olan standart su bardakları. dört su bardağı da su ilave edeceğiz. E, kekimiz için dört yumurta, iki çorba kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, altı e, kahve fincanı un. Kahve fincanımız da şu küçük kahve fincanlarından, Türk kahvesi fincanı. Bir adet de limon kabuğunun rendesini kullanacağız. Şekerli vanilin ve hamur kabartma tozu. Kekimizin malzemeleri de bu kadar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Şimdi öncelikle şerbeti hazırlıyoruz. Bunu yaparken size bir püf noktasından da bahsetmek istiyorum. Şimdi şerbeti kaynatacağız. Şerbet kaynadıktan sonra, yani altını kapattıktan sonra revaninin kekini yapmaya başlayacağız. Böylelikle e, şerbet soğurken revanimiz fırında pişiyor olacak. Şimdi şöyle suyu ekliyorum. dört su bardağı şekere dört su bardağı su. iki, üç ve dört. Şimdi ocağımın altını açtım. Şöyle şeker eriyene kadar bir karıştırıyorum. Sonra bu şerbeti kaynaması için bırakıyorum. Kaynamaya başladığını görünce beş dakika kadar kaynatıp altını kapatacağız. Sonra kekimizi hazırlamaya geçeceğiz. Şimdi bu şekilde hazırlıyorum. Evet, şerbetimiz böyle fokurdamaya başlayınca hiç ellemiyoruz. beş altı dakika böyle fokur fokur kaynaması gerekiyor. Benim yaklaşık o kadar, yani beş altı dakikadır kaynıyor. Şimdi altını söndürüp bunu kenara alıyorum ve keki hazırlamaya geçiyoruz. Şimdi şerbetimiz soğurken biz kekimizi hazırlamaya geçebiliriz. Bu esnada fırını da açmayı unutmuyoruz. yüz seksen dereceye getiriyoruz. Fanlı ya da fansız fark etmez. Şimdi kekimizi hazırlayalım. Öncelikle yumurtalarımızı kırıyoruz.
Şimdi yumurtalarımızı ekledik. üç kahve fincanı da toz şeker ekliyoruz. Her ne kadar şerbetli bir tatlı olsa da bütün şerbetli tatlılarda bu geçerlidir. Muhakkak şeker eklenir, yoksa böyle yavan bir tadı olur tatlımızın. Şimdi üç kahve fincanı toz şeker ekliyorum. Ve üçüncü fincanımı ekliyorum. Şimdi güzelce çırpıyoruz. Hatta ben burayı hızlıca geçeyim. Sonra diğer malzemeleri ekleriz. Söylemeyi unuttum. Şöyle bir çimdik de tuz ilave ediyorum. Şimdi yaklaşık altı yedi dakika böyle iyice köpük köpük olana kadar çırptık. Şimdi mikserle daha işimiz bitmedi ama isteğe bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Şimdi şöyle sırasıyla yoğurdumu ekliyorum. iki yemek kaşığı böyle dolu dolu yoğurdum var. Malzemelerimin hepsi oda sıcaklığında. Yoğurdu da önceden çıkarmıştım. Yumurtaları da yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Şurada rendelediğim limonun limon kabuğu rendesi. Şöyle onu da ilave ediyorum. Limon yerine portakal da kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor o da. Şöyle ben ekstradan bunu ister yapın ister yapmayın. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu sıktım. Daha böyle güzel limon aroması olsun diye. Şimdi bunları da şöyle bir iki üç dakika çırpıyorum. Sonra ununu ilave edeceğiz. Şimdi buraya unu ilave ediyorum. Şöyle unun yarısını ilave ediyorum. İçine kabartma tozu, vanilya, bu şekilde ilave edip şöyle bir eliyorum. Şimdi kıvamına bakıp unu kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Ben altı çay altı kahve fincanı un dedim. Ama siz yumurtanın büyüklüğüne göre tabii un miktarı değişebilir. Onu kontrol edebilirsiniz. Ben kıvamını göstereceğim size. Kıvamı hala cıvık. Şöyle geri kalan unu da ilave ediyorum. Toplamda altı Türk kahvesi fincanı un gidiyor. Eğer orta boy yumurtaysa bu ölçülere sadık kalın. Ama küçük boysa yumurtanız beş kahve fincanında kullanabilirsiniz unu. Şöyle bir karıştırıyorum.
Şimdi mikserle çırpma işlemini bitirdim. Toplamda altı kahve fincanı un aldı. Bakın kıvamı böyle akışkan, çok güzel bir kek hamuru kıvamı. Ne çok katı ne çok böyle sulu bir kek kıvamı. Normal orta. Şimdi şöyle güzelce sıyırıyorum ve bunu fırın kabına aktarıyoruz. Şimdi böyle orta boy bir fırın kabı veya borcam kullanıyoruz. Ki çok güzel kabarsın, şerbetin içine çeksin. Şimdi bu şekilde her tarafını yağlıyorum. Şöyle. Şimdi kekimizi içine aktarıyoruz. Bakın. Yani bu e, asla ıslak kek gibi olmuyor. Asla hani yediğimiz kekler gibi olmuyor. Bildiğiniz revani oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ben size yapmadan önce bir kere deneyip yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Ve irmik kullanmıyoruz. Şimdi böyle hepsini bir sıyırayım. Sonra fırına verelim. Şimdi bunu şöyle bir iki ileri geri yapıyoruz ki eşit dağılsın. Şöyle kaşıkla da düzeltebilirsiniz. Şöyle yaptık. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi revanimizin keki pişti. Şu an hala sıcak. Şöyle ilk e, üç dört dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Bu sırada e, kekinizi dilimleyebilirsiniz. Şöyle. Ki şerbetini çok daha iyi çeksin. Kekimiz çok güzel kabardı. Üstü böyle e, biraz kızarık olacak. Yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar beklettim. Şöyle. Şimdi kestim bunu. Şimdi iki üç dakika şöyle ilk sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi şöyle yavaş yavaş şerbetini ilave ediyorum. Şöyle tüm şerbeti döküyoruz. Gördüğünüz gibi bakın çekmeye başladı. Şimdi bu şerbetin tamamını çekecek. Ondan sonra servis esnasında görüşürüz.
Ve final. Gördüğünüz gibi revanilerim şerbetini güzelce çekti. Yaklaşık iki saat böyle beklettim. Zaten e, şerbetini döker dökmez hemen çekmeye başlıyor. Şimdi izninizle şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Sanki irmik var gibi. Hiçbir fark yok. Süslemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İster Hindistan cevizi, ceviz kırığı, fındık kırığı, toz antep fıstığı ya da hiçbir şey yani koymazsınız. Şimdi şöyle tadına bakayım. Tek kelimeyle mükemmel. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tadı o kadar güzel olmuş ki böyle e, ıslak kek gibi değil. Tam bir revani gibi ama böyle kremsi bir dokusu da var. O kadar güzel ki şerbetini tam çekmiş, tadı, şekeri, her şeyi ayarında. Eğer bu tarifimi beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.